En sıra dışı doğumlardan biri şüphesiz kanguruların doğumudur. Kangurular yumurtlama ve koruyucu yumurta kabuğu olmadan yavrularını dünyaya getirirler. Doğumdan hemen sonra yön bulabilmek için burnunu ve kollarını kullanan minik canlı yukarı doğru tırmanıyor. Parlak ve kırmızı derisinin yüzeyinde binlerce kan damarının olmasından henüz solucana benzeyen bu canlı birkaç ay içerisinde annesine benzeyecek. Solucana benzeyen bu küçük canlı 2-3 dakikalık zorlu tırmanıştan sonra kesenin alt kenarına ulaşıyor. Keseye ulaşan minik canlı kendini kesenin hemen güvenli ortamına attıktan sonra annesinin memesine tutunarak Allah Azze ve Celle'nin ona öğrettiği şekilde ilk kez süt emmeye başlıyor. Minik canlı yaklaşık 6 ay sonra ilk kez keseden dışarı çıkar. 8 aylık olunca artık keseye sığmayacak kadar büyümüş olur. Bundan sonra süt emebilmek için artık kafasını kesenin içine sokması gerekir. Çünkü kanguru yavruları 1 yaşına varana kadar süt ile beslenir. Canlı veya cansız, olağanüstü bir düzen, kusursuz döngü. Tüm bunlar bizlere Allah'ı hatırlatacak kadar yeterli değil mi? Ve tüm bunlar tesadüfen olmuş olabilir mi?